Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, bir tarih sohbeti programında daha sizlerle beraberiz. Malumunuz bu programımızda e, tek tek Osmanlı padişahlarımızı işlemeye gayret ediyorduk. Aslında onları bir tanımaya vesile olacak kısa e, biyografilerini ortaya koyuyorduk. Yoksa hakikaten e, dönemleri itibariyle yapmış oldukları hizmetler itibariyle ortaya koydukları mimari eserler itibariyle bu zatları konuşmaya aslında dillerimiz lal olacak şekilde ciddi bir medeniyete, ciddi bir kültüre ve ciddi şahsiyetlere sahip bir tarihimiz var elhamdülillah. Dolayısıyla e, bu zatları konuşma noktasında asıl yapmamız gereken, asıl e, yapabildiğimiz en azından e, kabirleri başına gittiğimiz zaman onlardan e, istifadeli bir şekilde e, kendileri hakkında bilgi edinebilmek. Dolayısıyla e, bu sohbetlerle beraber de en azından onlarla olan bağımızı bir nebze de olsa sıcak tutmaya gayret ediyoruz. Tabiri caizse bir anahtar vesilesiyle, bir merak uyandırma vesilesiyle bu kapıdan girip daha sonrasında kendilerini daha detaylı, daha geniş bir şekilde araştırmaya da vesile olmasını ümit ediyoruz. Zaman e, zamanı kovaladıkça farklı farklı zatları sizlerle beraber işlemekle beraber bugün mahalli içtihadımız Sultan Murad-ı Sani Hazretleri, yani Sultan ikinci. Murat Han Hazretleri, yani Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri gibi bir zatın babası, onu yetiştiren bir zatın babasını sizlerle beraber hasbihal etmiş olacağız. Malumunuz daha evvelki programımızda Çelebi Mehmet Han Hazretlerinden bahsetmiştik sizlerle beraber. Ömrü boyunca yapmış olduğu hizmetler, hayatı boyunca tabiri caizse atından inmezcesine oradan oraya i'lâ-i kelimetullah, yani Allah lafzının yayılması için ömrünü at üzerinde feda eden, heba eden insanlardan biriydi Çelebi Mehmet Han Hazretleri. İşte oğlu da aynı babası gibi, aynı babasının üstlenmiş olduğu bu vizyonu kendisine e, tabiri caizse bir hayat felsefesi haline getiren, bu şekilde hayatını idame ettirmeye çalışan çok kıymetli zatlardan birisi. Birçok tarihçinin ittifakıyla daha evvel sizlerle bu konuyu hasbihal etmiştik. Osmanlı padişahlarının özellikle ilk on tanesi deha denecek seviyede ileri derecede zekaya sahip, onun dışında e, harp stratejileri açısından da aynı şekilde deha seviyesinde sayılabilecek insanlardı. İlmen, fikren, irfanen her açıdan, sadece bunlar değil aynı zamanda maneviyat yönünden de mükemmel insanlardı bunlar. Kemale ermiş olan insanlardı bunlar. İkinci Murat Han Hazretleri'nde bunu zaten görmüş olabiliyoruz. Babası Edirne'de ağırlaştığı zaman hatırlarsınız bin dört yüz yirmi bir yılında e, oğlu, yani en büyük oğlu Ekber olan Şehzade e, Murat Han Hazretlerini, ki henüz on yedi yaşındaydı o sıralar, e, onun tahta geçmesini e, vasiyet buyurmuş ve kendisini Edirne'ye davet etmişti. Fakat Sultan Murat Han Hazretleri Edirne güzergahını kullanmak üzere, ki Gelibolu'ndan geçiliyor malumunuz o dönem itibariyle, e, orayı kullanmak üzere evvela payitahta uğramış, yani Bursa'ya uğramış, daha sonra oradan geçmeyi planlamıştı. Bursa'ya geldiği esnada babasının vefat haberi kendisine verildi.
Bu haberi alan Sultan ikinci Murat Han Hazretleri tabi ciddi bir teessür ve üzüntünün yanı sıra aynı zamanda babasının cenazesinin de Bursa'ya naklini ve burada kendisinin e, beklemiş olduğunu kendilerine bildirdiler. Çünkü burada öyle bir tehlike, öyle bir gaile vardı ki aynı zamanda e, Sultan Murat Han Hazretlerine isyan etmeye çalışan bir takım e, güruhlar da vardı. Dolayısıyla bunun önünü kesebilmek için derhal e, fiiliyatta bulunmuş ve kendisinin Edirne'ye gitmesinin geç olacağını, onun yerine babasının e, cenazesinin Bursa'ya derhal getirilmesini bu şekilde Vezir-i Azamlık makamına teklif etmişti. Neticede hakikaten öyle de yapıldı. Bursa'ya getirildi babasının cenazesi. Fakat öyle bir hadise söz konusu oldu ki Bizans e, iki tane elçi yolladı kendisine. Bu iki elçiden bir tanesi tabiri caizse bir kardeşlik, dostluk eli uzatıyor. Fakat diğeri aba altından sopa gösteriyordu aynı zamanda. Zaten Bizans'ın oraya tutunmasının, yani İstanbul'a sığınmasının, tutunmasının yegane sebebi buydu. Bir yandan göz kırpacak, bir yandan e, aba altından sopa gösterecek, tehdit edecek, ihanette bulunacak. O dönem e, Bizans İmparatorluğu iki ortak imparator tarafından yönetiliyordu. Bunlardan bir tanesi Manuel, bir diğeri de e, Ioannis e, olmak üzere. İki farklı imparatordan, baba oğul olarak iki farklı imparatordan yönetiliyordu. O dönem itibariyle bunları görmek mümkün. Zaten ileri dönemde Sultan ikinci Murat Han Hazretleri'nde buna benzer bir taktikle e, tahtını e, bırakacağını, feragat edeceğini biliyoruz. Fakat o konuya geldikten sonra inşallah bunu da hasbihal edebiliriz sizlerle beraber. Sultan Murat Han Hazretleri'nin veziri olmak suretiyle Bayezid Paşa bunlarla görüştü. E, bu görüşme esnasında Bizans İmparatorluğu her ne kadar ilk etapta saltanatı tebrik ediyor, E, vefat eden hünkârın e, vefatının teessürünü kendilerine bildiriyorsa da bir diğer e, elçi ise yine ifade etmiş olduğumuz gibi aba altından sopa gösteriyor. Malumunuz diyor, ülkemizde bulunan Şehzade Mustafa var. Yani Yıldırım Bayezid Han Hazretleri'nin oğlu Çelebi Mehmet'in de kardeşi oluyor. Ankara Savaşı'nda kaybolan, daha sonra Timur'un saldığı e, ve yenilmesi vesilesiyle, muvaffak olamaması vesilesiyle Bizans'a sığınmış olan Şehzade Mustafa. Dolayısıyla e, bizimle olan ikili ilişkilerinizin iyi olması ve Sultan Murat Han Hazretleri'nin iki şehzadesinin bize rehin olarak verilmesi, bu bir teminat vesilesiydi. O dönem çokça görebiliyoruz bunu yine. Devletler arasında bir takım evlilikler veya rehinlikler söz konusu olurdu. Yani Bizans İmparatoru çocuğunu Osmanlı'ya yollayabilir. Ee, onun elinde bulunurlar ve dolayısıyla bu şekilde savaşma noktasında bir e, emanname gibi olurdu o. Yani evladın bizim elimizde neticede savaşma veya bizim sınırlarımızı tecavüz etme şeklinde e, kullanılabilir bu hususiyet. Dolayısıyla işte tam burada Bayezid Paşa'nın Efendimiz Aleyhisselam'ın e, usulünce ve sünnetince bir Müslüman çocuğun gayrimüslim elinde yetişmesi uygun değildir. Bunu hiç sizden duymamış ve bu teklifi almamış kabul ediyoruz şeklinde ifade etmesi ve onları o şekilde e, kovması, e, huzurdan ayırması neticesinde Bizans e, kendi arasında yapmış olduğu toplantı vesilesiyle Mustafa'yı salıvermeyi akıllarına koymuşlardı.
Sultan ikinci. Murat Han Hazretleri'nin işte saltanatının ilk bu yılları büyük karışıklıkların aslında kapısını aralamış oluyordu.
İşte böylelikle e, toplanan Bizans Meclisi'nde e, malumunuz daha evvel de belirtmiş olduğum gibi iki imparatorla yönetilen ki bunlardan bir tanesi dediğimiz gibi Manuel, aynı zamanda bugün Çemberlitaş'ta e, meşhur bizim Çemberli Taş sütunumuzun o porfirden olan e, sütunu son defa tadil ettiren, hatta onun hemen üzerinde mermer olan kısmında bir yazı vardır. Grekçe yazar o yazı. E, eski yazılara göre, Roma yazısına göre. Orada aynen şu ibareyi de görebiliyorsunuz. Bu eskimiş, e, yıkılmaya yüz tutmuş abideyi tekrar e, hayata bahşeden, yenileyen Manuel'i Allah e, korusun şeklinde bir yazı vardır. Dolayısıyla işte burayı en son olarak yaptıran, tepesine haç diktiren e, İmparator Manuel artık yaşlılık devresindeydi aslında ve tahtı artık çocuğuna bırakmaya yönelik e, çifte hükümdarlık e, statüsünü getirmişti ülkeye. Dolayısıyla işte toplanan mecliste bir takım Bizans e, lejyonerlerinin e, Ioannis'e vermiş olduğu destek vesilesiyle, çünkü Mustafa onların elindeydi. Daha evvel e, Ankara Savaşı vesilesiyle ve onun dışında Fetret'in e, getirmiş olduğu bazı şartlar muhaciyesinde elde etmiş oldukları toprakları aslında Mustafa ile beraber daha da genişletebilirlerdi. Dolayısıyla e, böylesi bir destekle beraber aslında Bizans'a ciddi bir faydanın sağlanacağına inanıyorlar. Dolayısıyla Mustafa'yı salıvermeyi planlıyorlardı. Dolayısıyla diğer mecliste aynı şekilde e, Sultan Murat Han Hazretleri'ne verilen desteğin daha bir faydalı olabileceğini, yapılan anlaşmaların bizim e, yararımıza olabileceğini, yani Bizans kanadı açısından yararlı olabileceğini savunuyorlardı ama yeni ve genç imparator bu konuda biraz daha atik haldeydi. Çünkü İstanbul Boğazı hemen hemen Bizansların elindeydi. Onun dışında eğer Çanakkale Boğazı'nı da ele geçirebilirlerse eski statüye sahip olabileceklerdi hem ticaret açısından hem de onun dışında bir takım verimli arazilerin veya dediğimiz gibi orada bulunan limanların işletmesi noktasında ciddi bağlamda kendilerine fayda sağlanacaktı. Gelibolu'ya kadar inebileceklerdi. İşte bu hesapların yapılması vesilesiyle derhal Şehzade Mustafa salıverildi. Tabi Şehzade Mustafa hakikaten hitabeti çok kuvvetli ve ciddi bağlamda e, kabiliyet sahibi bir insandı. Bunu bazı sözlerinden anlayabiliyoruz. Çünkü gitmiş olduğu bazı yerlerde özellikle Aydın Bey'i, ki hatırlarsanız Çelebi Mehmet videomuzda biz buna değinmiştik. Çelebi Mehmet Han Hazretleri onu affetti. Aydın Bey'i Cüneyt Bey, Aydınoğullarından Cüneyt Bey'i affetti. Aslında idam etmesi gerekiyordu. Aslında e, idam etmemesi vesilesiyle başına bela olacak ileride demiştik. İşte o bela artık yaklaşmakta. Dolayısıyla oğlu Sultan ikinci. Murad'ın başına tasallut olmaktaydı. Bütün ipler hemen hemen Cüneyt Bey'in elindeydi. Aydın, İzmir ve o ahvaliyi tutan Cüneyt Bey kendi çıkarları doğrultusunda topraklarını ve beyliğini daha iyi bir muhafaza altına alma noktasında, çünkü biliyordu ki Sultan ikinci. Murat Han Hazretleri hayatiyet hakkını kendilerine tanımayacak. Babasına yapmış olduğu bu kışkırtmaları, onun dışında daha evvel karışmış olduğu bu ihanet vesilesiyle e, Osmanoğullarının gözünün hep onun üstünde olduğunu veya o toprakların üstünde olduğunu biliyordu. Dolayısıyla Mustafa'ya destek vererek aslında meşruiyetini daha da elinde tutabilmek veya e, bulunmuş olduğu e, beyliğini e, en azından muhafaza altına alabilmeye yönelik e, dediğimiz gibi Mustafa'nın birliklerine katılmıştı. Hatta öylesine katılmıştı ki Mustafa'nın tabiri caizse veziri azamı konumunda hareket ediyordu.
Bütün laflarıyla Mustafa'yı etkiliyor. Onun dışında bütün yönlendirmeleri Mustafa adına kendisi üstlenmiş ve bu şekilde idare ediyordu. Sadece bu değil, Gazi Evrenos Bey gibi ciddi bağlamda önemli şahsiyetlerin Yıldırım Bayezid Han zamanından beridir. Onun dışında Çelebi Mehmet Han Hazretlerinin de e, saltanat müddetince Devlet-i Ali Osman'a ciddi bağlamda hizmetleri bulunmuş olan tecrübeli beyler Şehzade Mustafa'yı gördükten sonra onun e, yaşamış olduğu o çileli hayata da aslında aldanarak Şehzade Mustafa'nın tarafını tutmuşlardı. Böylelikle isyan ciddi bir boyuta erişmiş bulunuyordu. Henüz Şehzade, e, henüz tahta geçmiş olan Sultan ikinci. Murat Han Hazretleri malumunuz e, Bursa'da e, daha yeni haberdar olduğu bu gelişmeleri ciddi e, bir şüphe ve tereddütle beraber e, tetkik ediyor. Onun dışında yanında bulunan Hacı İvaz Paşa ve diğer e, paşaların da tazyikiyle beraber e, Rumeli Beylerbeyliğini üstlenmiş olan Çelebi Mehmet zamanından beri Rumeli Beylerbeyliğini üstlenmiş olan Bayezid Paşa'yı onların üzerine yollamayı planlıyorlardı. Fakat şöyle bir hadise var ki e, isyan öyle bir büyümüş. Karşı tarafta o kadar tecrübeli beyler var ki sadece bir paşa ve onunla beraber gelen e, on bin kişilik orduyla böylesi bir isyan aslında bastırılamayacaktı. Ama e, Hacı İvaz Paşa ve diğer paşalar e, özellikle e, bir takım noktalarda e, Sultan Murat Han Hazretleri'nin sanki gözünü kapatıyor. Burada biraz tabii kıskançlık da ön plana çıkıyor. Her zaman olduğu gibi e, o zamanda da liyakat noktasında veya paşaların birbiri arasında bazı çekememezlikleri olabiliyor maalesef. Bayezid Paşa bu noktada çekinmiş. E, Bayezid Paşa bu noktada e, insanlar tarafından kıskanılmış. Dolayısıyla e, kendisinin bu çekememezlik durumuyla beraber hatta bazı kayıtlarda şu ifadeler net bir şekilde kullanılabiliyor. Gidiyorlar Hacı İvaz Paşa ve diğer mahiyetindeki paşalar. Diyorlar ki Rumeli Beylerbeyi olarak yıllar boyunca Rumeli'nin kaymağını, balını sen yedin. Şimdi arısını da var sen temizle. Yani e, balını yiyeceksin, arı saldırdı mı ben çekileyim kenara, olmaz. Şimdi git onlarla savaş. Fakat Bayezid Paşa o kadar e, mağrur, o kadar e, hakikaten Devlet Âli Osman'a hizmet edebilme noktasında aşka ve e, cehde sahip bir insandı ki derhal Sultan ikinci. Murat Han Hazretleri'nin huzuruna çıkarak efendim e, sizin uğrunuzda akmayacak bu kan bedende boşa durur. Sizin için çıkmayacak bu can başka hiçbir şey için çıkmasın. İsyana vesile olur. Bu şekilde dedikten sonra müsaadesiyle beraber e, yola çıkmaya koyuldu. Fakat Sultan Murat Han Hazretlerine daha evvel şöyle bir şey söyledi ki efendim az bir orduyla gidiyorum. Neyle karşılaşacağım belli değil. E, bulunmuş olduğumuz şartlar hakikaten zorlu. Çünkü kış yeni atlatılmış, Nisan ayında zaten malumunuz vefatı Çelebi Mehmet Han Hazretleri'nin. Kış yeni atlatılmış. Dolayısıyla bu mevsimde asker sıkıntı çekebilir. Başıma bazı haller gelebilir. Teslim olmak zorunda kalabilirim. Eğer ciddi bir mukavemetle karşılaşırsam ki benim duyumlarım e, size gelen haberlerden daha ciddi. E, ciddi bir mukavemetle karşılaşırsam müsaadenizi rica ediyorum ki beyaz bayrak çekeyim tabiri caizse, onlara teslim olayım. E, sizin e, Rumeli Beylerbeyi'nin sıfatıyla teslim olmam onları sarhoş e, etkisi haline getirecektir. Dolayısıyla benim onlara katılmam, ilhak olmamla beraber aralarına hemence beni almalarına vesile olacaktır. Dolayısıyla onların aralarına girdikten sonra da beyler arasındaki e, İyi e, tutumu husumete çevirir. Bu şekilde birbirlerinin düşmesine vesile olur. Yani müsaade ederseniz eğer cenk meydanında savaşamazsam aralarına girip hinlik yap, e, yapmama müsaade edin. Bu noktada ben size isyan etmiş gözüksem de sizin tarafınızda olacağım. Bunun teminatını size sunuyorum şeklinde Sultan Murat Han Hazretleri ile görüşmüştür. Ve derhal ivedi bir şekilde Rumeli topraklarına doğru bugün İstanbul Boğazı'nda, İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz üzerinden geçmiştir. Dolayısıyla gitmiş olduğu yerde hakikaten de öyle bir orduyla karşılaşıyor ki yani tahayyül edemezsin. yirmi beş bin kişilik tabiri caizse bir ordu ve ciddi bağlamda tecrübeli beylerin e, içerisinde bulunmuş olduğu bir ordu. Bu orduyu gören kendi cenahında on bin kişilik ordunun sağ ve sol cenahı birden karşı tarafa ilhak olunca hiç şüphesiz beyaz bayrağı çekmek zorunda kalmıştır. Kendisi teslim bayrağını çekiyor ve kan dökülmesin diye Asakir-i Mansure-i Muhammediye tabiri caizse, yani e, Efendimiz Aleyhisselam'ın e, bu topraklardaki askerleri şehit düşmesin, vefat etmesin diye e, teslim oluyor. Kansız bir şekilde onlara ilhak ediliyor. Fakat Cüneyt Bey'in buradaki uyanıklığı çok ilginçtir. Ciddi taziklerle beraber Şehzade Mustafa'yı, bak bu adam Rumeli Beylerbeyi'dir. Bu zamana kadar ilhak olmadı da sadece bu savaş gördü de ilhak oldu vesaire, inanma bu adama. Dolayısıyla sen ne yap et, gel benim sözümü dinle, bu adamı e, infaz edelim. Bir şekilde e, ortadan kaldıralım demesi üzerine Şehzade Mustafa'yı kandırmış ve Bayezid Paşa bu şekilde onlar tarafından e, katledilmiş, şehit olmuştur. Dolayısıyla işte bu, işte bu hadiseler devam ede gelirken Sultan Murat Han Hazretleri'ne artık ciddi bir tehlike olduğu aşikar olmuş. Kendi ordusunun da hemen hemen yarısı, yani on bin kişinin daha da fazlası karşı tarafa üçte birlik, üçte ikilik bir kısım Şehzade Düzmece Mustafa'nın ordusuna katılmıştır. Bu arada ona da Düzmece Mustafa isyanı derler. Hangi sebeple dediklerinde bahsetmiş olayım. E, bu noktada ikinci Murat Han Hazretleri ve yanındaki İvaz Paşalar dediler ki efendim, halk bundan bir haberdir. Çelebi Mehmet Han Hazretleri zamanından beri ki kaybolduğunda dört yaşlarındaydı bu çocuk. E, o zamandan beridir bundan haber alınamıyor. Kim bilir onun hakikaten Şehzade Mustafa olup olmadığını. Diyelim ki gavur elinde yetişmiş olan bir adamdır bu, düzmecedir yani. Hakikatte Şehzade Mustafa değildir. Bu şekilde insanları etkileyebiliriz. Dolayısıyla bir çözülme, bölüşme olabilir. Ve bu şekilde bir kaile yayıyorlar. Fakat umumen tarihçilerin ifadesi ki benim de kanaatim o şekildedir. Bugün baktığınızda e, Gazi Evrenos Bey gibi ciddi bağlamda e, Çelebi Mehmet zamanından, hatta Yıldırım, e, Yıldırım Bayezid Han zamanından beridir süre gelen e, devlet adamı olan o zatın yanılma ihtimali söz konusu değildir. Sadece o değil. Birçok e, Cüneyt Bey gibi Aydınoğullarından, onun dışında birçok tecrübeli ve eski kadim paşaların e, bu mevzuya bizatihi da, e, dahil olmaları medhali şunu gösteriyor ki hakikaten bu zat e, Yıldırım Bayezid'in e, oğludur. Fakat e, Sultan Murat tarafından dediğimiz gibi dağılsınlar diye düzmece e, lakabıyla lakaplanmıştır.
Tabi bu hadiseler olunca Çelebi Mehmet Han Hazretleri zamanından itibaren e, Tokat Kalesi'ne kapatılmış, hapsedilmiş olan Timurtaş Paşa serbest bırakılması teklifiyle gelindi. Çok kıymetli bu Beyazıt Paşa'nın oğulları tarafından ki çok kabiliyetli, e, mükemmel insanlardır onlar. Dediler ki efendim o zat gün görmüş insandır. E, bugün Şehzade Mustafa'ya, yani Düzmece Mustafa'ya katılan, onun isyanına ön ayak olan ne kadar tecrübeli paşa varsa hepsinin başı, amiri, başbuğu bu adamdır. Dolayısıyla eğer bunu zindandan çıkartırsanız, taltif ederseniz, bunu yanınıza çekerseniz bu isyanı kolayca bastırırsınız gibi geliyor. Öyle deyince derhal Tokat Kalesi'nden kendisini çıkarttırdı. Ciddi taltiflerle beraber taltif etti ve kendisini Otağ Hümayun'a davet etti. Hakikaten Timurtaş Paşa da e, ismine yaraşır bir şekilde dedi ki efendim e, bize bu kapıda kul olmanın hakkı itaattir. Dolayısıyla itaatten başka bir zarar Allah'ın izniyle, yani itaatten başka bir husus, bir zarar size uğramayacaktır bizden e, gayri. Dolayısıyla kendisi Rumeli taraflarına doğru derhal hareket edip bir orduyla beraber karşı taraftaki beylere tek tek isimleriyle seslenmiştir. O gür sesiyle. Düşünün ki sekiz senedir hapis kendisi. Kimseyle görüşmemiş etmemiş. O tecrübeli beyler de, Şehzade Mustafa'nın yanında olan tecrübeli beyler de zannediyorlar ki e, Timurtaş Paşa'mız vefat etti, yani bu zamana kadar gizliyorlar, saklıyorlar veya idam edildi de e, bir nümayiş gaile çıkmasın diye gizliyorlar. Halbuki Osmanoğulları'nın zindanda, zindanda dahi olsa kendisine bu denli saygıyla, bu denli güzel bir şekilde ve sağlık sıhhatinin yerinde olması vesilesiyle bakmaları e, oradaki paşaları da ciddi bağlamda etkilemişti. Şunu anladılar ki yani Osmanoğulları hakikaten bir kimseye ceza vermek istediği için ceza veriyor. Ee, yoksa ona bir zarar ziyan uğratmıyor. Onu böyle e, bakımsız bir halde bırakmıyor. Hasta edecek, e, kendi bedenen aciz bırakacak, zayıf bırakacak bir halde bırakmıyor. Kendisi seslenince derhal etrafına toplandılar. Öyle güzel bir nutuk çekti ki yani. Dedi ki siz bu kadar kabiliyetli beyler, paşalar, ekmek yediğiniz, e, üzerinde atını sürdüğünüz bu topraklara nasıl ihanet edersiniz? Oldu ki e, karşı tarafta Bizans'tan size doğru gelmiş, belki bir ihtimal evet Yıldırım Bayezid'in oğlu olma ihtimali var ama diğer taraftan nesebi, her şeyi sabit olan Sultan Murat varken ki babası Çelebi Mehmet'in vasiyeti üzerine çıkmışken Çelebi Mehmet'e olan bu sadakatiniz nasıl ihanete döner diye öyle güzel bir nutuk çekti ki bütün tecrübeli beyler derhal ivedi bir şekilde e, Timurtaş Paşa'nın etrafına toplandılar ve bu şekilde kendisine ilhak oldular. Ve böylelikle Şehzade Mustafa'nın, yani aslında Düzmece Mustafa isyanının aslında sonunun gelmesi de görülmüş oldu. Tahtını kaybetmek üzere olan Sultan ikinci. Murat Han Hazretleri aynı zamanda bu hamlesiyle beraber, küçük bir siyasi hamleyle beraber e, saltanatının ileriki yollarına bu şekilde yavaş yavaş adım atmış oluyordu. Aslında çok ciddi bir tecrübe de kazanmış oluyordu. Yani karşı tarafta düşmanı hafife almama gibi ki Sultan Murat Han Hazretleri'nin hayatını incelediğinizde, hayatına baktığınızda attığı her adımı ciddi bağlamda böyle e, tedbirli bir şekilde ve ciddi adımlarla karşı tarafı ciddiye alacak suretle attığını, ne zaman karşı tarafı hafife aldığı noktada yenildiğini görüyorsunuz. Bugün zaten Sultan Murat Han Hazretleri'nin kırılma noktasında, yani ilk saltanatını terk ettiği o anda e, ki biliyorsunuz e, Fatih Sultan Mehmet'in ilk defa tahta çıkışıdır o aynı zamanda. Tahtı terk ettiği zaman da işte bu yenilgi noktasında kendisini saldığı, tedbirsizliğin arttığı dönemlere denk geldiğini göreceksiniz. Dolayısıyla bu da hakikaten Sultan Murat'ın saltanatının nasıl bir süreçte işlediğinin en güzel örneklerinden bir tanesi. Fakat burada hususi bir örnek daha var. Aslında Sultan Murat Han Hazretleri'nin yetişmesiyle alakalı bir husustur bu. Çünkü babası Çelebi Mehmet Han Hazretleri çok küçük yaşta malumunuz on bir yaşlarında babasından bu sancağı devraldı. Fetret devri gibi bir devre atlattı. yirmili yaşlarda, yirmi küsürlü yaşlarda saltanata tam bağlamıyla geçmiş oldu ve otuz iki gibi çok genç bir yaşta vefat etti. Sultan Murat Han Hazretleri de, yani ikinci Murat Han Hazretleri de Çelebi Mehmet'in en büyük oğlu olarak on yedi yaşında babası öldüğünde tahta geçmişti. Yani şunları yaşadığında on yedi yaşında bir delikanlıyı görüyoruz aslında biz tahta. Ki bugün bahsettiğimizde veya bugün daha sonralarda çizilmiş olan portrelerinde gördüğümüz o yaşlı, işte saçı sakalı ağarmış olan insanlardan aslında bir eser yok yani baktığınız zaman. Dolayısıyla işte bu insanların hem ne kadar deha olduğunu hem onun dışında ne kadar ciddi bağlamda yetişmiş olduğunu görebiliyoruz. İşte medrese ilminin de burada önemini görebiliyoruz. Çünkü Sultan Murat'ından, Çelebi Mehmet Han Hazretlerinden, Yıldırım Bayezid Han Hazretlerinden ve onun babası Sultan e, Murad-ı Hüdavendigar Hazretlerinden tutun hepsi teker teker medrese mezunuydu. Bu hakikaten çok önemlidir. Çünkü eğitim ne kadar kaliteli olursa insan hayatında o kadar çabuk pişebiliyor, o kadar çabuk e, hayatını idame ettirebiliyor. Dolayısıyla e, kendilerine katmış olduğu bu tecrübeler tabii ki lalaları, onun dışında bir takım paşaların tecrübelerini aktarmasının yanı sıra Osmanlı'da sadece padişah merkezli değil de aynı zamanda yanlarında bulunan paşaların da birbirlerine olan uyumu ve tutumu ne kadar önemli olduğunu aslında şu anki Düzmece Mustafa isyanı sürecinde de görebiliyoruz. Yani Bayezid Paşa gibi tecrübeli bir paşanın tabiri caizse yok yere heba edilmesi paşaların arasındaki sürtüşme vesilesiyle ve bir tecrübesizlik vesilesiyle oluyor. Yani sadece onu kıskanmak, çekememezlik bununla beraber ciddi bir devlet adamının kaybına vesile olabiliyor. İşte Sultan Murat Han Hazretleri bunların hepsini teker teker gördü. Almış olduğu ilmi eğitim, almış olduğu ahlaki eğitim ki o kadar ciddi bağlamda yani bu noktada sağlam bir zattı ki Düzmece Mustafa isyanına kendi savaşa giderken düşünün. Şehzade Mustafa Edirne tarafından, Şehzade Mustafa Edirne tarafından çıkıyor, bu tarafa doğru geliyor Anadolu topraklarına. Kendisi buradan çıkarken derhal medreseye koşuyor. Medrese kapısında e, orada bulunan Emir Buhari Hazretleri, Emir Sultan meşhur Bursa'mızın manevi direklerinden ki kılıcı kendisine o kuşandırmıştı ilk tahta geçtiğinde e, beline bizzat kılıcını o kuşandırıyor. Yine onun huzuruna gidiyor. Efendim diyor, lütfen duada bulunun. E, Allah-u Teala bu gaileyi başımızdan def eylesin. Kendisi orada duayı aldıktan sonra ki ciddi müjdeler de alıyor. E, derhal yola koyuluyor ve bu şekilde Mustafa'nın haline bakmaya yönelik. Anadolu topraklarında yapılan savaşlar vesilesiyle Mustafa bozguna da uğratıldıktan sonra, çünkü birçok paşa dönmüştü zaten bu tarafa doğru. Sadece e, Cüneyt e, Paşa kalmıştı o tarafta. Yani Cüneyt Bey.
Aydınoğullarından. Bazı kaynaklarda İzmiroğulları diye geçer, aynı kişidir bu. Ee, bir o kalmıştı yanında hemen hemen. Onun dışında birkaç paşa daha kalmıştı. Onlarla, paşalarla kendi tarafına geçen Timurtaş Paşa'yı dinleyip kendi tarafına geçen paşalarla beraber e, bir mevkide buluşuyor ve yanındaki Hacı İvaz Paşa ve diğerlerini yine siyasi bir yanlışıyla diyorlar ki efendim e, hepsini helak edelim, hepsini öldürelim, kellelerini alalım vesaire. Sultan Murat o yanda değil aslında. Çünkü diyorlar sana isyan etti vesaire, şöyle yaptı böyle yaptı. İşte burada bir paşanın tecrübesi de ne kadar önemli ortaya koyuluyor. Fakat sözü Timurtaş Paşa ele alıyor. Diyor ki efendim Düzmece Mustafa saltanat naibi olarak piyasaya çıktı. Ve onun vaat etmiş olduğu şeyler ki hakikaten öyledir. E, bu paşaları ciddi bağlamda etkilemeye değer. Yani öyle şeyler vaat ediyor ki arkasına öyle kuvvetler almış ki ya öyle ezilecek ya böyle ezilecek bunlar. Asıl buradaki gaye Cüneyt Bey'in sıkıntısıdır. Onun dışında Şehzade Mustafa'nındır. Bu beyler sana tabiri caizse af kapısına, tövbe kapısına dilenmeye gelmişler. O yüzden bunlara karşı vereceğin ceza bunların katlinden başka hiçbir işe yaramaz. Ama bunları gelip de affetseniz, bunlara eman verseniz dolayısıyla bunca adamı da kazanmış olursunuz aynı zamanda diyor. Ve hakikaten Sultan ikinci. Murat Han Hazretleri affı seçiyor ve onca kişi derhal Timurtaş Paşa'nın sancağı altında Sultan ikinci. Murad'ın gölgesinde Sultan Mustafa'ya doğru, yani Düzmece Mustafa'ya doğru hareket ediyorlar. İşte bu şekilde ilk defa Anadolu'da çarpışan e, Cüneyt Bey'i esir alan ve daha sonra Edirne'ye kaçma noktasında Şehzade Mustafa'yı Edirne civarında yakalayan bir Osmanlı ordusu görüyoruz. Rabbe hamd ettikten sonra orada bir bölgede Şehzade Mustafa hanedan ailesi olmamakla beraber, yani o dönem e, Sultan Murat da sözünün eri, yani sözünde duruyor. O Düzmece Mustafa dediyse ilk başta, sonra hanedan üyesi gibi boğularak ölünecek gibi bir şey söz konusu değil. Asıyorlar e, ve bir kale burcunda kendisini sallandırıyorlar ki herkes görsün Şehzade Mustafa diye bir gaile artık kalmamıştır. Bunu haber alan e, Bizans İmparatoru derhal e, iki tane elçi yolluyor hemen. E, hem saltanatını kutluyor hem Şehzade Mustafa gibi böylesi bir gailenin e, başından def olduğunu kutluyor. Dolayısıyla tekrar dostluk anlaşmalarını vesaire tesis etmek için. Fakat Sultan ikinci. Murat Han Hazretleri Edirne'de e, büyük bir sert tutumla beraber gidin sahibinize deyin ki son sürat Bizans'a geliyor. Çok güzel bir tabirdir hakikaten. Yani Sultan Murat'ın hayatına baktığımızda ciddiye almış olduğu kararlarda ve o duruşunun en güzel örneklerinden birisidir. Gidin sahibinize söyleyin son sürat Bizans'a geliyor. Adamları yollar yollamaz. Aslında esir alınacaktı. Hatta katledilecekti onlar. Çünkü bu gaileyi başa çalan onlardı. E, derhal Sultan Murat Han Hazretleri Edirne'den oraya doğru savaşa gidiyor. Öyle ki İstanbul kuşatmasında, ki çok önemlidir burası. Yani Sultan Murat'ın saltanatının aslında e, nüans noktalarındandır tabiri caizse. İstanbul'un fethinin Yani ramak kalmışken çekilmek zorunda kalmış olduğu yerdir burası. Sultan Murat Saltanatı'nın ilk devresinde. Gidiyor, İstanbul'u kuşatıyor. E, o kadar farklı icatlarla gelmiş ki bugün biz Fatih Sultan'ın İstanbul fethini sizlerle beraber ayrı bir programda işleyeceğiz zaten. Yani bugün Fatih Sultan'ı sizlerle konuştuğumuz zaman e, zannediyorum üç programda biz anca yapabileceğiz Fatih Sultan'ı. E, bir bölümünü İstanbul'un fethine ayıracağız sizlerle. Ama Sultan Murat Han Hazretleri'nin bu İstanbul kuşatması neredeyse fethe müyesser olmasına vesile olacaktı. O kadar sağlam saldırılar düzenledik. Lağımcılar vardı, bir yandan çalışıyorlardı. Yani İstanbul surlarının dışından kazmak suretiyle surları göçertmeye çalışan insanlar. Surların içine kazarak girmeye çalışan insanlar. Onun dışında sur boyunca yapılmış olan bir takım kuleler. Ki bunlara daha sonra işte ejderha ismi vesaire veriyorlar. Mancınık boylarında, büyük apartman boylarında ahşaptan ve kum kaplı kuleler. Onlarla beraber saldırıyor ki ateş atıyorlar, Grek ateşi, kumu yakamıyor bunlar diye fayda sağlayamıyor. Yani o kadar ciddi bir baskın yaptı. Ve bu arada e, İmparator Manuel ölüm döşeğinde. Yapacak hiçbir şey yok. Bugün Altın Kapı, Topkapı arasını tutan e, oğlu Ioannis. Ioannis artık askerlerini öyle bir e, güçlükle, zorlukla tutuyor ki bu dava sizin diyor, dininizin davası, ırzınızın davası. Çekilmeyin kapıdan. Çünkü bir boşluk bulsa girecek Sultan Murat. O kadar sağlam bir baskı yapıyor yani kara harekatından ki Bizans'ın tarihi boyunca Osmanlılardan görmüş olduğu İstanbul'un fethi hariç en sağlam ve en muhkem saldırıydı bu aslında. Fakat tam bunu yaparken Bizans İmparatoru'nun eline çok güzel bir koz geçiyor. Daha ölüm döşeğindeyken Manuel ikinci bir kışkırtmayla Karamanoğlu Beyliği'ne sığınan, çünkü abisi ikinci Murat'ın tahta geçtiğini haber aldıktan sonra derhal Karamanoğullarına sığınan bir Mustafa kardeş daha vardı orada. Bir amcayla uğraştı. Şimdi İstanbul'un fethini kaldırmaya bir Mustafa yetecekti. İşte ikinci Şehzade Mustafa isyanı da bu şekilde çıkmış oldu. Babası vefat ettiğinde on iki yaşında bazı kaynaklara göre. Bazı kaynaklara göre isyan ettiği anda yedi yaşında olan Şehzade Mustafa'ydı bu. Abisine karşı ayaklandı. Karamanoğlu Beyliği'nin gücünü de arkasına aldı. Sadece o değil, İsfendiyaroğlu Beyliği'nin de gücünü arkasına aldı. Bizans'tan da almış olduğu destekle beraber derhal Bursa'ya hareket ettiler. Bursa kuşatıldı. Hacı İvaz Paşa onlarla anlaşma yoluna gitti. Dedi ki sakın ha, eğer böyle bir şey yaparsanız, böyle bir saldırıda bulunursanız bunun izahını yapamazsınız. Olur da yenilirseniz, Şehse, e, Düzmece Mustafa'nın halini biliyorsunuz. Olur da yenilirseniz ne beyliğiniz kalır ne e, o topraklarda hakimiyetiniz ve hükmünüz kalır. Bir çocuğun peşine gidip de ömrünüzü heba etmeyin. Bu güzel sözlerle beraber onları Bursa yağmasından uzak tuttu. Fakat İznik'te e, bu muvaffakiyet sağlanamadı. Derhal İznik'e doğru hareket ettiler. İşte Sultan Murat Han Hazretleri İstanbul düşmek üzereyken, düşünün ki yani artık kapı kırıldı kırılacak. İstanbul düşmek üzereyken derhal bir şafak vakti apar topar toparlanıp Anadolu yani İznik coğrafyasına gitmeye, hareket etmeye karar verdiler. İznik'te ciddi bir çarpışma vesilesiyle kardeşi Mustafa'yı ele geçirip e, İznik çıkışında bir incir ağacının altında kardeşini boğarak katlettirdi ve ikinci Mustafa isyanı da böylece önlenmiş oldu.
İşte Sultan Murat Han Hazretleri'nin saltanatının aslında bir diğer noktasını da şimdi sizlerle beraber işleyeceğiz. Fakat önümüzdeki programa inşallah bunu da bırakalım. Sultan Murat Han Hazretleri bundan sonra artık İstanbul üzerine gitmektense bir takım imar faaliyetlerine adayacak kendini. Devleti biraz daha toparlamaya yönelik hareketlerde bulunacak. Onun dışında e, Karamanoğlu gibi, İsfendiyaroğlu gibi, ondan sonra İzmir Bey'i Cüneyt Bey gibi onların da halline bakacak. E, sadece bu değil, aynı zamanda Macar İmparatorluğu'yla artık ciddi bağlamda e, bir e, hizaya sokma, bir düzene sokma girişiminde bulunacaktır. Ve netice Segedin Anlaşması'ndan sonra Sultan Murat Han Hazretleri'nin tahtının ilk defa feragatine kadar devam edecek. İnşallah sizlerle beraber e, bu e, evreleri ve daha sonra Sultan Murat Han Hazretleri'nin vefatına kadar olan bölümü bir sonraki programımızda yerine getireceğiz. E, bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.